İyi günler sevgili arkadaşlar. Bugün size Ford Focus ile ilgili yapacağım değişikliği anlatacağım. Bildiğiniz üzere Ford Focus'larda aynalar kapıları kilitlediğimiz zaman katlanıp kat-, kapılar açıldığımız zaman da açılıyor. Bu durum kışın biraz sıkıntılı oluyor. Ayna buz tutabiliyor. Açılıp kapanırken zorlanabiliyor. Bu durumu çeşitli şekilde çözmeye çalışan arkadaşlarımız var. Ben de aklıma şöyle bir yöntem geldi. Bilgisayarımızdan, e, E M L yüz yirmi yedi ile aracımıza bağlanıp Foscam programını açıyoruz. Daha önce açtığım için böyle bir hata verdi. Araca bağlan diyoruz. Buna ok tamam diyoruz. Aracımızı okuyor. Aracın bilgilerini okuyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Herhangi bir zararı yok aracımıza. Buradan B C M kontrol main bölümünü seçiyoruz. Buradan yürüt diyoruz. Tamam diyoruz. Şöyle arabamızda ışıklar yanıp sönmeye başlıyor. Bu gayet normal. Akünün zayıf olmaması yeterli. Yapacağımız işlem uzun bir işlem değil. O yüzden akü çok zorlanmaz. Şuradan kontak kapatıyoruz. Şuradaki seçenekten ikinci seçeneğinizi seçiyoruz. Arama kısmına ayna yazıyoruz. Burada bizim araçlarda dikiz aynası çekilebilir ayna var seçeneği mevcut. Bunu çekilebilir ayna yok diyoruz. Ok diyoruz. Bundan wired yani B C M yaz diyoruz. B C M yazılsın mı diyor. Kontağı açıyoruz. Tamam diyoruz. Aşağıdaki sütun dolana kadar bekliyoruz. Tamam diyoruz. Bu şekilde uyarılar veriyor. Gayet normal uyarılar bunlar. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Motoru servise götürün vesaire. En son normal mod yazıyor. Şimdi durduruyoruz. Şu anda aynalarımız artık kapanmıyor. Havalar düzeldiği zaman aynı yerden girip çekilebilir ayna var dediğimiz zaman işlemimiz tamamlanıyor. Aynamız normale dönüyor.